Mersin'de A T V sürücüsü kontrolü kaybedip bir iş yerinin bahçesine daldı ve ortalığı dağıttı. Düştüğü yerden kalkınca öyle bir şey yaptı ki sanki saniyeler önce kaza yapan o değil de başkasıydı.
Kaza yaptı, ortalığı savaş alanına çevirdi. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Mersin Yenişehir'de bir A T V sürücüsü kontrolü kaybedip bahçe mobilyaları satan yol kenarındaki iş yerine daldı. O bir yana, araç öbür yana savruldu. Bahçedeki masa sandalyeler de birbirine girdi. Sanki kazayı yapan başkasıydı. Bir süre sonra ayağa kalktı, aracına binip çevredekilerin şaşkın bakışları arasında uzaklaştı.